Polis istasyonu başlıyor.
Evet canlar, bugün kendimize polis istasyonu açacağız ve suçluların hepsini yakalayarak onları hapse atacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum görüyorsun değil mi? Bak bizim yakışıklı polisimizi görüyor musun? Bak göremedin.
Tabi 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 gördüm gözlükler falan.
Gördün değil mi dostum? Ya bu şimdi istasyon açacak. Bu mahallede bir sürü şey olayı varmış. Suç olayı varmış.
Aa.
Şimdi gideceğiz, istasyon açtık. Dedektifi de aldık. Gel dostum, birinci suçlu. Hemen hızlı bir şekilde suçluyu buraya götüreceğiz. Onlar hemen sorgulayacaklar. Bak sallanan masa.
Bu suçlu mu?
Evet hemen onu da diyor götür diyor, şeye at diyor dostum.
Al bunu.
Hapse at diyor. Bunu hemen alacağım.
Hapis yok. Ha, arkadaymış.
Nasıl yok dostum? Açar açmaz buraya şey koyduk. Buradan da paranı al diyor. Alalım. Güzel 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 güzel.
Tabi bunlar çok güzel. Maaş sistemi yok. Attığın şey başı suçlu başı paranı alırsın.
Aynen suçlu başı para alıyoruz canlar. Bu güzel dostum, bu güzel.
Al bunu al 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 al.
Hemen ben sana yeni suçlu getireyim. Sen onu sorgularken ben sana yeni suçlu getireyim bak.
Al bunu al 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 al.
Bir de suçlular sıraya girmişler dostum. Ay suçlu elbisesi kalmamış. Bir dakika dur, suçlulara elbise getirelim hemen dostum. Bir dakika bir dakika, şunu alalım.
Bir dakika şunu al.
Giderken hatta şuradan bir tane alalım.
O, orada toplana dursun.
İkişer ikişer alamıyor muyuz biz ya? Tek tek zor oluyor. Bunları arkaya taksam böyle kelepçeleyip.
Verin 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 verin.
Güzel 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 güzel.
Kaç tane taşıyoruz ya?
Az taşıyoruz canlar. Ben bu oyunlarda bunu sevmiyorum. Acil yardımcı komiser aranıyor. <laughs> Bu yükseltme upgrade yapabiliyoruz sanırım.
Aynen burası neymiş?
Güzel. Yapamıyorum. Şu an yapamıyorum.
Yapamıyoruz.
Sen de burada yapabilirsin diye gösterdi.
Neresi güzel?
Dur şunları bir bırakayım ya. Bunlar burada beklemesinler yazık.
Hadi.
Gidip suçlarını çeksinler.
Aynen git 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 git.
Canlar böyle böyle paraya para demeyeceğiz.
Full diyor ya. Bir tane taşıdığımız adama full diyor.
200 para, ne kadar paraya ihtiyacımız vardı? Hayır, 250 istiyordu sanırım. Kapasitemizi falan artıracağız. Suçlu birikti bak. Bunlar sürekli suçlu getiriyor. Biz yetiştiremiyoruz.
Sen at geri gel. At geri gel.
Bu polis arabası farkında mısın? Sürekli suçlu getiriyor dostum. <laughs>
İyi çalışıyorlar. İşlerinin eri. Dedektif de her geleni suçlu yapıyor.
Bunlar da hemen çat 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 suçlu olduğunu söyle diyor, hemen gönderiyor hapse. Hiç bak, hiç aradan şey bir tane
Aynen hiç şey yapan çıkmadı.
Güzel dostum, şunları bir alalım.
Suç. Ben suçsuzum derler genelde. Hiçbiri de demiyor.
Hiç öyle bir şey yok ama dedektifimiz çok iyi. Bak şapkası mapkası tam dedektif.
Tam dedektif.
Tam dedektif dostum. Güzel.
Bunlar da tam suçlu.
Tam suçlu bunlar da, biz de tam suçlular yakalıyoruz.
Biz de tam polisiz.
Heh, şimdi gidip upgrade yapabileceğiz canlar. Bu çok güzel oldu. Upgrade yapmayınca bir işe yaramıyor dostum ya.
Koşamıyoruz bile ya. Şişman mıyız biz?
Güzel. Aa, ikişer ikişer taşıyabiliyoruz. Bir tane daha masa açabiliyoruz.
Siz kimsiniz?
Bu güzel.
Bir şeyler çıktı.
Bunlar da mı suçlu?
Arkamızda doğdu bunlar.
Ha sen ikişer ikişer taşıyabilirsin diyor. Artık bu çok iyi oldu canlar. İki katı daha yapacağız. Mükemmel. Siz bir süre sonra tren yapacağız dostum.
Koş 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 koş. Ne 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 ne.
<laughs> Ay şöyle bir problemimiz var. Şeyi yok bunların.
Kıyafet yok.
Kıyafetleri yok dostum. İkinci masayı açsak da yardımcı verseniz keşke.
Bence de açalım hemen 400. Abi 100 paramız var.
Güzel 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 güzel. Sen niye bizim arkamızda <laughs> geziyorsun ya?
Onu vermedin daha.
Bunu veremedik mi suçlu olarak? Ay buraya iki tane suçlu koyabiliyormuşuz o yüzden.
Ay veremedin daha. Şuraya ver.
Heh, Şunları da alıp alıp götüreyim dostum.
At buraya.
Hop.
Hadi.
Gel güzel, suçluları da ikişer ikişer götürebiliyorum canlar. Bu demek oluyor ki paraya para gerçekten demeyeceğiz.
Öyle mi? Hep de aynı yere atıyoruz.
İnşallah.
Bunlar da hemen suçunu çekip gidiyor.
Güzel, şuraya birazcık koyalım arka arkasına ama yine kıyafet eksiği var ya. Bizim diyorum ya her oyunda bu tarz oyunlarda kesinlikle ama kesinlikle yardımcıya ihtiyaç var canlar. Yardımcı şart yani, gelmiyor başka.
Yardımcı!
Dur şuraya kıyafet koyayım. Bir tane daha getireyim.
Ben bağırsam gelir mi?
Gelmez dostum.
Yardımcı!
Ya dedim niye biz tek başımıza çalışıyoruz? İçeride onlar iki kişi, biz dışarıda yine tek kişiyiz.
Ya bizim paramız nerede ya?
Şunları al.
Kaç tane paramız olduğunu nereden biliyoruz biz ya?
İkinci masayı açacağız. Şu paralar toplamadık ya. O iyi 300 oldu.
Daha 300 olmuş.
Bunu alınca 400 oluyor mu? 350. Bunu da alayım 400 olsun.
Ay şunu alınca 400 aç. Aç masayı, aç masayı, aç, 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 aç.
<laughs> İkinci masayı açtık dostum. Güzel, mükemmel. A 1K'ya yardımcı alabiliyoruz. O da kıyafet yardımcısı. Ya kıyafetler artık o götürecek. Olsun, olsun.
O da bir şey.
Yapacak bir şey yok.
Ne yapacaksın?
Burası sorgu ama yine kıyafet yok.
Tamam. İsteyecek, evet evet. Sen o ikisini de at oraya. Niye iki tane alamadık?
Aman canlar, ikisi iki tane bile gelmiyor. Ya ben bu şeyden çok çektik ya.
Ne çektin ben?
Sen bunu da parayla vereceksin değil mi? 330 bir de çok da vermiyor dostum.
330 ne ya? 1K'de de izleyelim.
Kendisi 1K istiyor hem de bize 330 veriyor. İnanılmaz yani.
Ya 1K deseydin.
Güzel. Yine kıyafet sıkıntısı çekeceğiz.
Tabi tabi sen hemen hemen.
Bizim acil bir şekilde canlar 1K yapmamız lazım. 1K yaptıktan sonra problem çözeceğiz.
Tamam artık oraya götürdün.
Şu diğer tarafa götürelim.
Azıcık da öbür tarafa götür.
Suçluları alıp koyalım. Güzel dostum, gelin buraya. Ya bari birileri de şeyi getirsin, dışarıdakileri getirsin. Her şeyi ben yapınca çok zoruma gidiyor.
İki tane dedektif var.
Bir sürü suçluyu hapse attık. Hala bizim nasıl 800 paramız var ya. Canlar para kazanması da çok zor burada.
Çok zor ya.
<laughs> Güzel güzel. Bunları götürüp deneyeceğim tekrardan. Bir yerde kıyafet bitiyor, bir yerde suçlu bitiyor. Bildiğin şöyle kafe işletiyorduk ya dostum.
Evet evet.
Burger falan dağıtıyorduk, pizza dağıtıyorduk. Aynı işi yapıyoruz. Şimdi de suçlu dağıtıyoruz. Tek farkımız bu. Hop, sırada bir sürü suçlu var.
Tamam al bunları, al bunları, al bunları.
Güzel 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 güzel. Canlar herhalde şunları verdiğim zaman 1K yaparız diye düşünüyorum. Kendimize hızlı bir şekilde kıyafet yardımcısı açmamız lazım. Kıyafet şart dostum. Kıyafet olmayınca olmuyor.
Oo çok iyi, tamam.
Hızlı bir şekilde şu yardımcıyı alalım.
Tamam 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 tamam, harikayız.
Koş. Ya bu yardımcı en azından dostum kıyafetleri halledecek. Aa güzel.
Oo çok iyi.
Ekstra para da verdi. Yeni yerler açabiliyorum. X-ray cihazı falan açabiliyorum.
Harikayız.
Güzel canlar güzel. Onları da yükseltebilirsin diyor. Buradan ne yapabiliyorum? Bir şey mi alabiliyorum? Çark verdi. Çok para ver ya. Ne olur bu çarktan çok para gelsin.
Evet çok para istiyor.
Hiç gelmeyecek değil mi?
Çok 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 çok.
Aa 1500.
Oo, çok iyi.
En iyisi geldi. Nasıl geldi?
Hani gelmeyecekti? Bak ne güzel geldi.
Aa vallahi çok iyi geldi canlar. İnanılmaz hızlı gelişeceğiz.
Bak ne güzel geldi enerji.
Siz var ya siz kralsınız ya. Siz kralsınız. Gel bunları götüreyim böyle hop.
Bunlar boya diyor.
Nasıl ya?
Boyacı bunlar. Gitsin şu arkayı boyasın bunlar.
Ha bunlara iş verdik.
Evet boyayın.
Boyacı değil dostum. Suçlular ama biz bunlara iş verdik dostum.
Tamam işte.
X-ray cihazı açacağız. Güzel.
Tamam.
Bunlar götürürken
Buradan da yardımcı alabiliyorum. 1.5K para yaptığım zaman yardımcı alabiliyorum. Şu an oyun bayağı değişti. Ne oldu anlamadım. Biri var, yakalayacağım. Allah'ım.
kaçıyor.
Koş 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 koş.
Kaçıyor.
Suçlu.
Polis yok mu?
Bir şey söyleyeyim, burada çok beklediler diye mi böyle oldu? Şunları alayım, kaçtı.
Gitti o.
Onu mu önce alacaktım?
Yani bir zahmet. O boyacı.
Ya bir de boyacı ayrımı çıktı. Ben boyacıyla suçluyu nasıl ayırt edeceğim tek tek ya? Dostum bunun ayrımı çok kötü oldu.
Ya öbürü nereye gitti ya?
O kaçırdık onu. Ben onu anlamadım. Kaçacağını tahmin etmemiştim.
O gidiyordu. Sinsi sinsi gidiyor bir de. Böyle küçük küçük gidiyordu.
<laughs> Aynen, onu hemen yakalayalım. Bir daha öyle bir şey olursa canlar hemen yakalamamız lazım.
Dışarıda hiçbir ekip yok mu ya? Kaçtı adam.
Bunları almazsak... Aa, o ne?
Silah çıktı üstünde.
Aa!
Ver onun paranı al.
Aa!
Ya.
Aa, çok güzel. Oyun bayağı değişti canlar. Ben bayıldım buna.
Harikayız.
Bunlardan boyacı yok değil mi? Güzel. Bunlar hapse gidiyor.
Hapse gidiyor.
Hop.
Boyacı olan boyacıyım desin.
<laughs> Boyacı olan bence de boyacıyım desin. Bunun biri boyacı.
Şunlardan biri boyacı.
Şunu boyacıyı verelim, parasını alalım. Hop.
Git yürü.
Güzel canlar. 1.5K'ya az kaldı ya. Bunu da alalım. Evet, az kaldı.
Ya.
Benim bir de suçlu taşıyan var mı? Şu suçlu mu taşıyacak? Bu suçlu taşırsa çok güzel olur.
O da onu yapsın.
Biz yatarız.
Bir zahmet birileri de bir şeyler yapsın ya.
Aa, baksana, dediğin gibi buradan bir şeyler geliyor. Mükemmel. Buradan da ekstra para kazanıyoruz.
Evet.
Bu çok güzel canlar ya.
Parayı da ver.
Bu çok güzel. 1.5K yapmak üzereyiz bence. Rahat rahat en azından daha da iyi güçlendireceğiz.
İşte suçluya güvenemiyorsun ki.
Sen de buraya. O suçluyu yakalasaydık keşke ya. O kaçtı. O çok kötü oldu.
Ben sana dedim gidiyor diye.
Ama ben o dolaşacak sandım. Bir anda kaçacağını hiç düşünmemiştim. O bir anda kaçtı.
At adam oraya.
Güzel güzel. 1.5K yapacağız mı artık?
Boyasıyla.
1.5K az kaldı ya. Şunları da verelim, 1.5K oluruz herhalde. Bunlar boyacıymış ikisi de. <laughs>
Al ver onları, at oraya.
Güzel. Şunu alabiliyor muyuz? Direkt şeyle mi? Hep bir reklam. Hep bir reklam. Azıcık hızlanalım.
Her şeyde reklam.
Aynen, azıcık hızlanalım. Hemen reklam. Bir de şey de olamadık dostum. 1.5K da olamadık. Güzel.
Ya çok çaba sarf ediyoruz. Çok çaba.
Ama dostum bir şeyin açılması kolay mı sanıyorsun sen? Şu an kendimize karakol kuruyoruz.
İnan çok zorlandık.
<laughs>
Ver artık.
Verdi verdi. Dur şunları alalım. Biri boyacı, biri şey.
Hadi git.
Bildiğin suçlu ayrıştırıyoruz ya.
Neyse o boyayarak çeksin cezasını. Duvarı bitiremediler bile.
Ha, para da alıyoruz ya, o da güzel bir şey. Güzel canlar, güzel. Şu en azından suçlu taşısın ya, ne olur ya.
Alın suçları.
Ha? Güzel, oradan da personelde aa canlar mükemmel olacak o 2-2 al, 2-2 al.
Harika.
1-1 alıyor. Neyse, en azından 2.5K para verdiğimiz zaman bir daha alabileceğiz. Sen niye girmedin içeri? Güzel.
O da arkamızdan geliyor.
Canlar 1.5K yaptığımız zaman bu çıkan suçluları da taşıyacak birini daha alacağız. Hiç yoktan iyidir ya. 1-1 de olsa taşıyor dostum, öyle düşün.
Yani buna da şükür.
Aynen aynen canlar, buna da şükür denir.
Ne diyelim.
Bak görüyor musun, 1-1 taşıdı, yine bize işi yaradı yani. Bir de kıyafet taşıyor. Kıyafet için de uğraşmıyoruz. O da yavaş yavaş da olsa yolcu taşıyor. Şimdi biraz sonra çıkan suçluları hapishaneye ve boyacı olarak ayrıştıran birini de alacağız.
Buradan da bir şey elde ettik.
Bu diğer kız ne yapıyor?
Güzel.
Oradaki kız polis ne yapıyor?
O kız polis de kıyafet taşıyor. O da kıyafet gönderiyor dost.
He.
Mükemmeliz ya, şu boyacıları da bırakalım. Canlar oyun bence aşırı tatlıydı. Biz oynarken bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.